Podyumun açılışını yapıyor efendim Müşerref Aydoğdu podyumda.
Well, I took a walk around the world to ease my troubled mind. I left my body lying somewhere in the sands of time. But I watched the world float to the dark side of the moon. I feel there's nothing I can do. Yeah. I watched the world float to the dark side of the moon. After all, I knew it had to be something to do with you.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben kulübe gidiyorum.
Ne kulübü?
Dans etmeye gidiyorum.
Nerede dans edeceksin?
Yani işte arkadaşlarımla gidiyorum.
Gece kulübüne dışarı çıkıyorsun.
Evet, gece kulübüne gidiyorum. Hı hı.
Tamam peki, gel bakalım. Merve.
İçeride de söylemiştim sana. <laughs> Hani gece bu şekilde bir yerlere gitmen evet ağır olabilir ama hani gideceğin yere göre de değişebilir.
Evet.
Yani bugün evet daha en azından güzel, değişik duruyorsun. Ben beğendim. Sadece ayakkabıların farklı olabilirdi ve saçın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Deniz.
Müşerref, ben sana bu şekilde dememiştim. Dansa, e, kulübe eğlenceye değil de hani e, bu şekilde bir kulüp var. Oraya belki bir eğitim vermeye gibi falan kulüpte. E,
Konsepti sen mi verdin?
Ben verdim dedi, ben nereye gidebilirim böyle? Ben dedim hani e, böyle tam böyle yoğun siyahlı disko çalan bir yere gidebilirsin ama orada hani...
Yoğun siyahlı disko çalan.
Yok.
<laughs> Ay unuttum yani öyle.
Siyahın dinlenebilir bir şey olduğunu ilk kez senden öğreniyoruz.
Hani e, normal bir kulüp değil de daha yoğun siyahlara çalan bir kulüp.
Siyah, daha yoğun siyahlara çalan bir kulüp.
Ya Öyküm, kafam karışık, unutuyorum oranın ismini yer.
Hayatım kafan karışık, niye konsept veriyorsun? Sen niye kafası karışıktan konsept alıyorsun?
Ya ne bileyim öyle bir giyindim ama şey dedim nereye gidebilirim böyle diye bir sordum fikir
Yani bu kıyafet bana bir şeyi çağrıştırdı.
Daha yoğun siyahlara çalan bir kulüp.
amaçlı.
E, evet, e, bir kıyafet zincirli falan olduğu için bana burada birini de çağrıştırdı. Söylemeyeceğim. Sen daha iyi görünüyorsun ondan tabii ki.
Kimi? Kimi?
E,
Kim?
Deniz. Ay Deniz nereden çıktı? Melek.
Ha, Melek.
e, ondan sonra...
O zaman onun yanına gidiyorum. <laughs>
Ondan sonra ben bir de şey dedim, hani normal düz siyah çorabım varsa bu elbisenin ben yeşilini giymiştim. Tek kemer, böyle kalınca bir aksesuar takmıştım.
Hı hı.
Ee, yani iyi gibiydi. Bence siyah düz çorap giyinseydin çünkü dizinde bir parça var. E, botunun orada bir parça var.
Hı hı.
Elbisen paramparça ama sen disko dansı vermeye gidiyorsun. Saçın kötü, e, cuma şıklığı gibi olmuş. Keşke böyle değişik bir saç yaptırsaydın.
Hı hı.
İyi görünüyorsun yani yüz olarak.
Teşekkür ederim.
Berna.
Ben elbiseni çok beğendim. Üzerindeki her parça ayakkabını hariç ayrı ayrı kullanırdım.
Hı.
Ama üzerindeki vücut aksesuarını böyle çok dar bir elbiseyle olmaktansa beyaz bir gömlekle kullan, ben olsam kullanırdım.
Aslında onu da düşündüm ama, e, çok sade kalmayayım dedim.
Daha güzel olurdu.
Biraz böyle bir hareketlendirme yaptım.
Ya, ayakkabılarını daha ayakkabılarını daha farklı bir postal kullansaydın, e, file çorabını da e, tek bir model olsaydı böyle yarısı farklı yarısı farklı çünkü kesimi olarak.
Öyle düşündüm. Hı hı.
O zaman çok daha güzel olabilirdi.
Elimde yoktu falan diyormuş.
O zaman çantan da belki daha çok uyar. Çünkü böyle e, simsiyah o yıldızlar falan çok belli olmuyor.
Hı hı.
Mat onlar çünkü.
Ya evet, ben de normalde beyaz gömlek üzerine düşündüm bunu ama, e, yani aslında bunu takmayacaktım.
Çok güzel olurdu. Çok seviyorum. Ben onu kullanırım yani.
Sonrasında dedim ki hani bir takayım hareketlenme olsun falan filan diye.
Ya gene kötü görünmüyorsun ama öyle olsa çok daha güzel olurdu. Yani hakkını verirdin aksesuarın.
Teşekkür.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Müşerref.
Hoş bulduk Nurella.
Öyle bir geldin ki yani birinci kattan onuncu kata çıktım birden aniden böyle.
Evet.
Şok ettin.
Ama kendi
İvana'nın deyimiyle de şoktadayız yani.
ama gerçekten kendi, e, kendi parçalarımla, hani kendi fikirlerimle geliyorum. E, ondan öncesinde zaten stil danışmanım vardı. E, yerden yere <chuckles> danışmayayım ben.
Stil danış, stil danışma.
Bence de danışmayayım.
Stil danışma.
<chuckles> Paramı da aldım bu arada ondan.
Oh oh gözün aydın.
<chuckles>
Stylistine buradan çok sevgiler, çok başarılar.
Evet.
Acaba e, bana da yardım eder mi diye düşünüyorum yani.
Hı hı.
Hatta Ivana'ya da.
Aynen.
Paramı da aldım.
Yardım isteyelim ona.
Aldım yani.
İyi yaptın.
Evet.
Seni ne hale sokmuştu. Ben var ya diyorum ki bu hafta bu kız gitsin. Diyordum tam derken öyle bir geldin ki ama tabii ki cuma şıklığı var yarın bakalım ne halde geleceksin yani. Bugün ölçü değil benim için. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Aynen öyle.
Arkası yarın diyoruz. Evet, kim dedi olmaz, etmez, bir sürü gene yorum yaptılar bizim moda ikonları arkadan. <laughs> Ay, ikonistler bütün. Evet, inanılmaz bir değişiklik. İnan, inanamadım yani. Ee, aferin bir gece kulübüne tabii ki, hatta rock bir kulübe, rock böyle.
Tam benlik.
Ee, tamam sen acaba biliyor musun bir de dans, bir e, e, ne, bizim gulu gulu dansı vardı.
<chuckles> Ya yok. <chuckles>
Gulu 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 gulu.
Bence de uygun yerine. Dansı gidiyorsun, bir dans et.
First things first, I'm the realest. Realest. Drop this and let the whole world feel it. Let 'em feel it. And I'm still in the murder business. I can hold you down like I'm giving lessons in physics. Right, right. You should want a bad bitch like this. Huh? Drop it low and pick it up just like this. Yeah. Cup of Ace, cup of Goose, cup of Chris. High heels, something worth a half a ticket on my wrist. On my wrist. Taking all the liquor straight, never chase that. Never. Rooftop like we bringing eighty-eight back. What? Bring the hooks in where the bass at. Champagne spilling, you should taste that.
I'm so fancy. You already know I'm in the fast lane. From L A to Tokyo, I'm so fancy. Can't you taste this gold? Remember my name. About to blow.
I said, baby, I do this. I thought that you knew this. Can't stand no haters and honest. The truth is that my flow.
Ay inanamıyorum. Senin bir ikizin mi vardı? O mu geldi buraya?
Böyle bir şey oldu bugün sanki.
Ay o kıyafetlerin o hallerinden sonra ben inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Görüyorsunuz değil mi?
Dans süper. Ben sana dedi bana ben memleketten geldim ama bu tam bir tam bir gotik dansı, çok güzel.
Yok, eteğim de çıkıyor o yüzden.
Gotik mi?
Gotik mi neydi?
Botik mi? <laughs> Şey mi?
Çok güzel. Evet, R and B tar, R and B tar.
R and B, R and B
Ne dans bu?
Ne
diyor.
R and B
<laughs> R and B.
gotiği?
ama
R and B. R and B.
R and B.
Arıyor beni R and B.
R and B.
Yasak gibi ara.
ama ama hani konuşmalarıyla dansı tutmuyor, bu da çok güzel görünüyor.
R
Ay dilin ağzını yerim ben senin.
Yani değil mi?
Evet.
Hani hayaller Paris, gerçekler Kaz Dağı.
Öyle güzel. Müşerrem ters köşe yapıyor.
Evet ya da bize öyle yapıyor.
Müşerref. <laughs> Müşerrefle ya. Adımı ezberleteceğim. İlk önce onu öğreteceğim eminim.
Acaba bir bu bir sit bu bir strateji mi acaba?
Mükerrem diyorlar.
Bilmiyorum, ben Müşerrem'i çok seviyorum.
<laughs> Mükerrem.
Sade.
<laughs>
Olabilir.
Ben senin bir hikayeni duydum. Sonra buraya gelince anlattıracağım. Bir saat güldüm. Seni bir otele kabul et, bir yerde kabul etmemişler ya üstündekilerle kovmuş.
Kahvaltı yaptığım yerde bizim oralarda.
Aa. Aa.
Sonra buraya gelince bir hikaye ben bir saat güldüm anlattılar.
Öyle mi?
Şimdi anlatmam. Sen buraya gelince
Evet.
Ay söylemeyin Nur Hanım.
ne?
Yani e,
Ama çok komik bir şey yapmışsın. Yani bu olamaz.
Ee, vallahi inanamadım ama temennim seni hep böyle görmek. Ee, ne oldu bunlara, korktular mı? Gece rüyalarında bir şey mi gördüler bizim kızlar? Allah hayıra getirsin ya Rabbim. E tabii dün gece çarşamba, yani bugün perşembe. Çarşamba rüyaları da pek çıkar mı bilmiyorum. <laughs> Tarsın.
Teşekkür ederim.
Muşi hoş geldin.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Evet, çok güzel oldun bugün. Kendin tarzıyla geldin.
Evet.
Öyle olmalı zaten. Kendin stiline burada kendine göstermek, imza atmak. Ben seni çok beğendim ve kendine eminsin şu anda.
Evet.
Ve özgüven gördüm seni. Mesela çok güzel yürüdün.
Ya içimde, yani kıyafetlerin içinde kendimi mutlu hissediyorum çünkü.
Sildi. Evet, içinde sindi.
Hani bu benim yani. <chuckles> Evet, işte benim stilim.
Bu sensin, çok güzel. Öyle olmalı işte.
<chuckles>
Yani kıyafet seni taşımamalı. Sen kıyafet taşıyacaksın.
Evet.
O en önemlisi bu. Kuralla da biri. Ee, çizmeden hariç ben sana bugün hakikaten çok beğendim.
Evet, onu ben de sevemedim. <chuckles>
Yani o topuk olmasaydı, postal dümdüz olsaydı çok daha iyi olurdu.
Hı hı.
Ama elbisenin, zincirlerinin, şeyde çorapların o net filelerde, karışık filelerde çok sevdim. Güzel de durdu. Sen uzun boylu, güzel,
Teşekkür ederim. Bayılacağım şimdi şuraya.
şey gülen bir kızsın. Senin gülüşünü çok beğeniyorum. Böyle bir gamzeler var senin, değil mi?
Evet.
Çok tatlısın. Tarz.
Teşekkürler.
Müşerref.
Efendim Kemal Bey.
Müşerref oldum seni böyle gördüğüm için.
Siz de efendim. <chuckles>
<laughs> Ben senin şarkını çok merak ediyorum. Hiç duymadım. Bir azıcık, bir azıcık duymak mümkün mü?
Ay.
Merak ediyorum.
Ee, burada promote edeceksin, başka platform yok.
Merak ediyorum. Bir duymak istiyorum.
Kuzum gel bu tarafa, böyle bir şey söyleyeceğim, beni iyi dinle. Hep pohpohlanmışsın, bak aynaya vakit kaybetme. O maskeni indirip yüzleş bir kendi suretinle. Doğal olmaktan güzeli yok, organik olsaydın keşke. Sen kimyasal aşksın, yüzde yüz katkılısın. P H değerin yok, sağlığa zararlısın. Burnun çok havada, geziyorsun kalbin elinde. Boncuk çok yerlerde, git de topla özgürce. İroniksin sen, İroniksin Sen kroniksin sen, İroniksin sen. Kovuldun hadi bakalım, çeken çeksin seni benden git de. Bu ne hava ay öf be, egon balan olmuş şiştikçe. İçime ata ata ne moral kaldı ne de sinerji. Şansını hiç zorlama, joker aşkım geri iade. Sen kimyasal aşksın, yüzde yüz katkılısın. P H değerin yok, sağlığa zararlısın. Burnun çok havada, geziyorsun kalbin elinde. Boncuk çok yerlerde, git de topla özgürce. Kroniksin sen, biyoniksin sen, ironiksin sen. Kroniksin sen, biyoniksin sen, ironiksin sen.
Allah'ım. Aman Allah'ım.
Ay.
Ee, evet gerçekten bir şoka uğrattın bizi Müşerref bu halinle. File çoraplarından sen suçlusun. Çok güzeller o çoraplar. Ee, iyisin, iyi görünüyorsun. Başkası olma, kendin ol demişler. O yüzden bundan sonra sen sadece kendi zevkine göre giyin.
Evet, bence de.
Bunları sen mi kestin?
Yok, hayır.
Kim kesti?
Yani hazır aldım
Hazır.
Ha, öyle satılıyordu.
onu. Hı hı, böyleydi.
İyi, tarzsın.
Teşekkürler.
Güle güle.
Güle güle.